Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte annemle yeni gelen Knockout modunu oynayacağız. Yeni oyun modu. Zaten ben size bunu Brawl Stars güncellemesinde anlatmıştım. Onu da şuradan falan i butonunda vardır. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi Knockout nasıl bir şey? Knockout, knockout maçında üç turdan ikisini alan kazanıyor. Dikkatli ol. Yok edilen savaşçılar turun sonuna kadar oyun dışı kalır. Süre dolduğunda oyunda en çok savaşçısı olan takım turu kazanır. Savaşçı sayısı eşit olursa rakibe en çok hasar veren takım kazanır. İki turu ilk kazanan takım maçın galibi olur. Çok kısa ve net yani.
Bir de okuyabilseydin.
Bence <laughs> Bence direkt geçelim. Ben Suta alacağım. sekiz bit mi?
Aynen sekiz bit.
sekiz bitti de mesela hatırlıyorsundur. Bir tane videoda ismini unuttum. Videoda hep sekiz bitin bir aksesuarı iki yıldız gücü. Şunu ben şu aksesuarımı şuraya attım. Aa, dal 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 keke. Aa, bam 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 bam.
Ee,
Yes! Tamam, kendimi feda ettim ama aldık aldık aldık. Aldık aldık. Okey.
şimdi nereden gelecek El Primo bakalım.
El Primo ulti kasamaz ki. Tamam alır, aldınız. Piper'a yardım edersen alacaksın.
Ben o kadar zaten azalttım canını. Piper bir zahmet vurabileydi.
Tamam tamam sıkıntı değil ya. Sen yine de rush oynama ya, rush oynama. Bak bak gördün zaten. Bak tamam. Girme o çalıya, girme, yaklaşma. Ulti kasarsa sıkıntı. Çok sıkıntı hem de. Tamam tamam kazandınız her türlü. Her, her türlü aldınız. Yes. Knockout zafer. Hızlıca aksesuarı atıyorum. Attım. Jackie direkt gelir mi? Gelmedi. Okey.
sekiz bitin hızlanması da iyi oluyor.
Evet ben hızlandırıyorum.
<laughs>
Ben su almasam hızlanmayacak. Yine aynı şeyi yapmam yok mu? Aa, hayır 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 ultiyi kıracak. Hani space tuşunu kıracağım. <laughs> Öyle bir ses geliyor ki space'ten yani. Easy. Anne yanında, anne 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 anne. Anne ya.
Anne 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 anne.
Anne.
Tamam oynuyoruz. Ne, nereden çıkacak bu?
Aa, geldi geldi geldi.
Aa, o kadar. Haydi Piper haydi.
Aldı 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 aldı. Yes! Knockout zafer ve maç kazandık. İki maç alan kazanıyor zaten. Olay çok basit ve çok hızlı kupa kasma.
Her zamanki gibi annen yıldız oyuncu oldu. <laughs>
Cidden mi?
Evet. <laughs>
Tekrar oynadı. Ya biz bir tane daha video çektik. Bunun aynısını çektik. Tam on yedinci dakikada video sıfırlarında annem öyle bir şov yaptı ki bir tane maçta.
Şov yaptım.
bir vs üç hatta.
<laughs> Hem de tikle.
Tamam şunu şuraya attım. Yani tikte bir yargı dağıtmış.
<laughs>
Önünde Nani, Brock, Genie. Hayra'ya meydan okuyoruz buradan. Anne.
Tabii tabii tabii. Bekle beni hayra. Dünya sıralaması bana kaldı zaten. on üç bin kupayla. <laughs>
<laughs> Annem yapar. Annem Hayra'yı Hayra'yı bayağı iyi ezer. Annem çok produr. Aa, öf. Gel gel geri çekil geri. Kazanıyor zaten. Hiç uğraşmayalım. Dırırın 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 dırın dırırın dırırın. Aa, kendime risk atıyorum.
Şuradan biri atıyor ama.
Ne yapıyorsun Piper? Piper. Anne ikiniz de öyle öleceksiniz. İkiniz
Geri çekilirim.
kazandık.
Evet devam. Ben aksesuarımı şuraya attım. Siz de bu taktiği yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Güzel bir taktik. Ya Piper, Piper olmasan gerek yok. Piper'ı bilmem de. İlla ki sekiz bit ve Sut olsun. Sut hızlandırıyor. sekiz bit de hızlanıyor. sekiz bit zaten uzak bir menzilli bir karakter olduğu için bayağı iyi. Yani böyle bayağı iyi. Bayağı bayağı böyle. Anne senin ulti dolmadı mı hala acaba?
Dolmadı ya.
Acep. Anne anne sekiz bit anne.
Öleceğim, öleceğim.
Ultinin gerisinde kal. Ben niye öyle bir şey yaptım ki ya? Siz niye öldünüz?
Neden acaba?
Hayır, elli altı kalmıştı. Kaçabiliyordum. Kaçamadım.
Tamam, bir maç daha var. Sakin.
Of, sakin olamıyorum. Ben Rush oynayacağım ya. Rush oynadım. Aa, canını al. Anne canlarını azalttım. Spike'ın canı iki yüz kalmıştı. Hasarı da en çok ben verdim siz hasar almadan önce. Yeni de azalttım da zaten bir öldürdün. <laughs> Hadi anne Byron'ı al. Byron'ı al bak. Byron'ı veya Spike'ı al. Spike alırsın. Hadi hadi hadi. Hadi. Hayır, iki yüz canı kaldı sanırım. Otomatik de izleyemiyorum. Anne anne al anne ne olur al. Kupa düşmek istemiyorum.
<laughs> Da gidişat çok alacağımı göstermiyor.
İstemiyorum. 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 Evet.
Kaçacağım biraz. Aa, çok kötüyüm.
Anne, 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 anne. Hadi. Anne, Byron'un canı çok az.
Nereden geleceklerini de bilmiyorum.
Adamlar kazandı.
Yeni. Az önce bir sürü yendik şov ya.
Ya ha. Ya bakın ben size bir de maç geçmişini göstereyim. Bakın.
Tamam, tik alacağım şimdi.
<laughs> Bakın savaş günlüğü nakavtı ilk oynadığımız şöyle nakavt.
<laughs>
Ha bak. Knockout şöyle. Bak bunda kazandık. Bunda kazandık. Bunda kazandık. Bir kere kaybettik. Bir kere daha.
Bir de lütfen gösterir misin yıldız oyuncu kim? <laughs>
Bir de şurada kazandık. Şu şu az önceki maç zaten. Ya şu bak iki yenilme üç zafer. Yani bayağı kupa kazandık. Ama maalesef kayıt durduğu için hem de annem öyle bir bir yerde bir şov yapmış ki ama maalesef kayıt bitti.
Ve sen orada annene güvenmiyordun. Anne oradan çıkamazsın. Seni alırlar diyordun.
Sen oyna anne bence şimdi.
<laughs>
Adam benim taktiğimi... Ne ara videomu izledin? Dostum. Dostum ne ara izliyorsun? Ya, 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 ya. Anne, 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 anne. Geri kaç.
Ha, gene ben mi kaldım?
Anne, geri kaç. Anne geri, anne geri, anne geri, anne geri, anne geri.
Eyvah.
Anne hasar ver, hasar, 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 hasar.
Tamam, bağırma.
Evet ulti, çak ulti. Anne oradan geliyor, oradan geliyor. Hayır.
Aldı.
Yes, yes, yes. <laughs> Ya. Ya maçta en iyi oynayan benim ya. Piper'la ikiniz oynayamadınız bir. <laughs> Şuradan ne güzel bir yargı dağıttık. Yargı dağıtıyorum daha doğrusu. Onun da boş çıktı. Oo, ben yine kendimi risk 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 severim. Rush, ben Rush seviyorum ya. Rush, Rush. Rush olmadım biraz sıkıyor. Bu maçı aldık ya, aldık aldık. üçe bir yani. Alırsa da yani kolsuzuz baya baya. Ben niye ulti harcadım ki? Neyse. Aksesuarını harcadım.
<laughs> Ben çaldım onu da. Yes. Son aksesuarımı da atıyorum. Attım. Hadi. Hop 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 hop. Ben direkt elendim ki. Hadi be, suya çarpmadı. Üzdü. Üzdü. Kev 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 kev. Eee <laughs> anne yine sana kaldı. Anne yine Piper'a.
Da ben hangisini alacağım? Beni aldılar ha.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, ben eğer şu güncelleme eğer geldiyse, yani bakın molasına girdi bir de.
Hangi birini alayım sağda solda?
Ben bir de eğer şu hangi maçtı o? Ha, şu maçta bakın tekrar diyelim. Bakın size anı göstermek istiyorum. Bu, bu anı göstermeden olmayacak.
<laughs>
Bakalım ileri. Evet bu muhtemelen.
Baksana ultiden bile kaçmışım Brock'un ultisinden.
Ha evet bakın. Bak annem burada Nani'yi öldürüyor bak. Bir de üstüne üstlük Ginny'yi alıyor. Ama o keş o kaydı keşke silmeseydim yani, sonra sildim. Tekrar çekerim dedim. Ama o, o efsaneydi yani. Neyse zaten şimdi koyduk. Gör, gördünüz.
Gene Piper geldi bak.
Aa Piper bir git ya. Ben Piper, Piper'lara gıcık oluyorum ya. Burada Piper olmaz. Her maçta illaki bir Piper oluyor. <clears throat> Anne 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 ölme anne.
Tamam Kuzeycim, kaçıyorum geri.
on sekiz sekiz. Ben aksesuar atayım dur, hadi size bir yardımım dokunsun. Ölme. Ölme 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 ölme. Bere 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 bere. What me? Ben kendimi bilerek öldürdüm. Sonuçta maçı her türlü kazandık. Aldık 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 aldık. Ay yendik ya. <laughs> Yuh. Bedavaya kupa kaybettirme time yapar. İki senede tek başıma aldım.
Öyle mi düşünüyorsun?
<laughs>
Bana pek öyle gelmedi ama.
Ama ben düşünüyorum. Aa evet. Burada girdik mi çıkmayız. Çıkmayız çıkmayız çıkmayız. Ey, tamam, bu maçı da aldığımıza göre ram pam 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 ram pam pam pam. P otuz iki kupa. Sıcı tekrar oyna. Piper gelme Piper Piper. Ya da gelsin ya. İyi oynadı. Ay benim kadar iyi olmasa da. <laughs> Y B J. Y B J geldi. Bak anne Y B J. Ben yine aksesuar atmayı unuttum ya. Aksesuar attım. Ben biz, biz daha çok hasar verdik. Biz daha çok hasar verdik. Biz daha çok verdik. Evet. Evet evet. Aa. Byron. Byron çok sıkıntı. Keşke bende de olsa Byron. Ama yok.
Diyormuşsun. Tamam Byron'ı.
<laughs> Hadi hadi şöyle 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 ışık. Uy, ne almışız, ne almışız. <laughs> Rush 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 rush. Hayır hayır hayır. Piper noob ya. Piper bayağı noob hem de. Vere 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 vere. Aa, bana burada yargı dağıttırtmayın. Yargı dağıttırtmayın. Anne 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 alın onu ne olur artık alın. Ya Piper sadece ulti tutmaktan başka bir işi yok yani. Hadi anne anne annem de alın.
Anne anne girdi dibime, nasıl anne anne? Yenildik.
Evet hadi bakalım, ben yine Stu'yla devam ki. Hadi açsam mı bir kutu? Açayım mı?
Aç aç aç, ben açayım. Ben açayım.
Anne bak ne olur ya ya ne olur bir şey çıksın çıkmaz.
O keyfi bana bırak.
Oh, çıksın çıksın çıksın. Aksesuarı bile razıyım. Hayır.
O neydi?
Hayır.
Niye öyle oldu?
Hiçbir şey. Çıkmadı.
<laughs>
Anne. Anne. Anne ya. Anne.
Supercell artık iyice abartmış yani. <laughs> İki tane mega kutudan.
Anne çıkmıyor, çıkmıyor.
Ay hiçbir şey çıkmaz mı?
O dört bin beş yüz yıldız puanını sen bana kasacaksın. <laughs> Kasacaksın o dört bin beş yüz yıldız puanını.
Kasarsın sen, kasarsın.
Yok.
Aslansın, kaplansın, hadi kasarsın sen.
Ben bir kutu açacaktım, annem üç bin beş yüzde aldı.
Bir sürü param var, ağlama.
<laughs> Ne param var ya?
Yani yıldız puanım var paran derken.
Ben senin gibi kutu açmıyorum çünkü. Bir kere videoluğunu açayım dedim.
Gene videodayız, ne fark eder?
Bir kereliğine.
Ben tek mi kaldım?
Evet.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Ne ara öldünüz ya?
Ne oldu? Az önce çok proyum falan diyordun.
Ne ara öldünüz?
Aa, ne ara öldünüz?
Bir tane bile adam öldürmemişsiniz. Üçü birden üstüme <laughs> geliyor.
Leon da kolsuz. <laughs>
Asıl sen bahsediyordun bu iş bende bitmiş falan diye.
Ben dört bin beş yüz yıldız puanındayım. Neredeyse beş bin yıldız puanı. Nasıl kasacağım? Çok zor bizim. Annem benim hesabı kasar artık. <laughs> Cidden kas annem onu bu arada. Ben o dört bin beş yüz yıldız puanı.
Ay ne kadar üzüldüm.
Anne beş bin yıldız.
Gene ben tek miyim ya?
Evet. Bu maçta ver son maçımız olsun. Böyle de böyle olsun. Yıldız puanı çok acı bir şey.
Ya. Yok şöyle aslanım, yok böyle kaplanım. Ne oldu? Ben hep tek kaldım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atıp yorum atıp kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Kuzey'in kanalıma da abone olun. Oraya da on bin abone yapalım ve Discord sunucuma da katılın. Orada çok güzel çekilişlerimiz var. Yoruma arkadaşlar Kuzey anne sana dört bin beş yüz yıldız puanı kasacak yazın. Annem de bunları görsün. Annem yorumları okuyor. Hadi bakalım. Bu yorumu yazanlara beş kişiye, hatta on kişiye kalp atacağım.
Alın.
Belki de daha fazla atacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.